Ben bu bifteğin var olmadığını biliyorum. Onu ağzıma attığımda neyi anladığımı biliyor musun? Cehalet mutluluktur.
Bilmemek mutluluktur. Aptalları kandırmak için söylenmiş zekice bir söz. Yani bilmeyen biri mutlu olduğunu nasıl bilebilir ki? O sadece mutlu olduğunu sanır. Öyle öğrenmiştir. Ne demek istediğimi bir benzetme üzerinden açıklayayım. Beynimizi bir tahıl ambarına benzetelim ve bilgi de bize verilen bir buğday tanesi olsun. Bu durumda hepimiz aldığımız her bir buğday tanesini o ambara koyuyoruz. Çocuk yaşta başlıyor macera. Anneden, babadan, akrabalardan, okuldan, arkadaşlardan, yaşadığımız coğrafyadan hep alıyoruz, koyuyoruz, alıyoruz, koyuyoruz. Belirli bir yaştan sonra artık işimizde uzmanlaşıyor, kimseye ihtiyaç duymadan yapıyoruz alıp koyma işini. Hadi yeni bir şey deneyelim. Diğerlerinin yaptığından farklı bir şey, tehlikeli bir şey. Bu defa o buğday tanesini ambara koymayalım. Diğerlerinin garip bakışlarını umursama. Devam et. İncele, merak et, üstüne çık, zıpla, ağzına götür. Sorgula. Ne olduğunu anlamaya çalış. Her denemen farklı bir bakış açısı kazandıracak sana. Farklı bir tat. Diğerlerinin yaptıklarına dalga geçmesine takılma. Onlar kafesteki kuşlar gibi, güvenli oldukları alanda. Sen kanatlarını çırpmaya devam et. Bir süre sonra uçacak, o buğdaydan ekmek yapacaksın. Farklı bir yorumla yeni bir bilgi elde ettin. Mutlusun. Diğerlerinin de ekmeğini görmesini istiyorsun. Kötü adam olup mutluluğunu yarıda kesmek istemem ama bu aşamada ambardaki her buğdayın ekmek yapımına uygun olmadığını öğreneceksin. Bir seçim yapman gerekecek. Bu seçimi yapmadan önce seni geçmişte bir mahkeme salonuna götürmek istiyorum. Salon tıklım tıklım. Yargılanan kişi Galileo. Suçu dünyanın güneş etrafında döndüğü iddiasında bulunmak. Hükmü verecekler ise tam tersi bir bilgiyi savunuyor. Bu sebepten dolayı hükmü verenler Galileo'nun fikrinin lanetlenmesine, bu fikirden vazgeçmesine, hayatı boyunca ev hapsinde yaşamasına ve yapıtlarının buna gelecekte yazacakları da dahil yasaklanmasına karar veriyor. Şu an Galileo'nun söylediğinin doğru olduğunu bilmeyen yok. Hatta onu yargılayanlara ahmak gözüyle bakıyoruz. Şunu düşün. Hükmü verenler Galileo'yu kimden aldıkları bilgiyle yargılamıştı? Anne, baba, arkadaşları, insanlık. Ya senin ekmeğinde de ayıklaman gereken buğdaylar onlara aitse? İdeolojilere, geleneklere, tabulaşmış fikirlere, senin gibi düşünmeyen sayısız kişilere karşı sağlam durabilecek misin?
Yapacağına inanıyorsan sana bir buğday tanesi vermek istiyorum. Bilgi değişkendir ve fikirlerle kendini yeniler. Zamanla dünyayı öküzün başından alıp geoid şekliyle uzayın boşluğuna koyar. Sanki canlıdır, kuralları vardır. Farklı bakış açısına sahip, objektif fikirlerle doğrusunu bulursan, ölsen bile dünya döndükçe seni yaşatır. Bulamazsan acımasızdır. Yanlışa esir edip seni kendini farklı sanan sıradan biri gibi öldürür. Anlayacağın ambarında ne kadar buğday olduğunun hiçbir önemi yok. Bu durum seni Google'dan daha fazlası yapmaz. Yani o mahkeme salonunda Galileo'ya hükmü verenlerin arasında yerini alırsın. Şimdi seçim senin. İster elinde tuttuğun o bilgiye farklı açılardan bakıp objektif bir yorum katarsın, istersen de alıp koymaya devam eder, bildiklerinin doğru mu yanlış mı olduğunu asla öğrenemeyeceğin bir hayat yaşarsın.